Sosyal hizmetlere teslim edebilirim.
Sonra çocuğun gelişimiyle ilgili yapacağı yanlış şeyler biriktirilmesi o olabilir haklılık.
Ancak bu ailenin eline asla bırakmam.
Ya geçmişteki bir şey artık haklılık kalmıyor ki, boşanmışsınız.
Yani e, bir şey söyleyeceğim.
Boşanma olunca bu iş kalmıyor.
Bir de beni, biz hiç böyle bir görüntü, senin bahsettiğin gibi bir görüntü bizim elimize ulaşmadı. Sen var olduğunu iddia ediyorsan da bize göndermediniz. Arkadaşlarıma tekrar soruyorum teyit etmek için. Var mı böyle bir görüntü bizim elimize? Hayır, yok. Bize böyle bir görüntü gönderilmemiş. Dolayısıyla yani varsa siz göndermediniz ama bize gelen böyle bir görüntü yok. Ayrıca da eğer burada bizim murad ettiğimiz hakikaten üç yaşında bir çocuğun bundan sonra keyifli, huzurlu, mutlu bir hayat yaşamasıysa hakikaten annesiyle ilgili ekran önünde bunları söylemek de ayrıca problem.
Tabii.
Senin de ama onun geçmişiyle ilgili bunları söylemen ayrıca problem. Çünkü bundan sonra geçmiş dediğin adı, adı üstünde geride
Yani biz buraya birbirimizin açığını açmak için
Ben onun
bırakılması gereken bir şey.
gelmedik.
açığını açmak için gelmedim ki abla ben buraya. Ben çocuğumu geri almak istediğim için geldim.
İşte ben de onu anlamaya çalışıyorum. Yani gayet uzlaşmaya yakındı Turgay. Ne oldu, ne değişti ben onu
Emmisi.
Amcası, amcası onun baskısı.
anlamadım. Turgay sen gayet yakındın.
Teslim edemem böyle bir aile yaşantısı, bozuk düzen yaşantısı varken.
Reklamda gene amcanla mı konuştun? Ne yaptın? Gözünü seveyim ya. O çocuğu amcan bakmayacak ki annesinin bakımına ihtiyacı var.
Annesi bakmıyor ki, sorumsuz bir anne.
Ben çıkabilir miyim?
Gece üçte, ikide, dörtte geziyor araçlarla.
Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim ya.
Çıkacağım.
Ne yapıyor?
Ya dur.
Sen sen onun özel hayatına da karışmak istiyorsun. Bu biraz takıntılı.
Özel hayatı diyorsun da benim evladım. Dikkat et sözlerime.
Hayatı seni kızdırıyor. Seni çocuğunun, çocuğunun bakımıyla ilgili kızmıyorsun sen.
Madem
Çocuğunun bakımıyla ilgileniyorsan
Sözlerime dikkat et. Gece üçte, beşte de
verirdin. Bak vermiyorsun, kendi bildiğine gitmek istiyorsun. Çünkü içinde kızgınlık, kin var.
değil. Beni yanlış algılama. Ben doğruyu söylüyorum.
Hayır, seni yanlış algılama değil.
Sen de babasın, sen de annesin.
Genel olarak verdiğin his bu.
Kendini e, benim kaseme koy.
Konuşma tarzın bu.
Öyle yanlış anlama. Beni ters algılama abi.
Ama tamam, o zaman çocuğunun iyiliği için anne babanın geçmişte ne olursa olsun bir tarafa bırakıp bir araya gelmesi lazım. Bir yere kadar. Çocuğun gelişimine katkı yapabilmek için.
Ben o kadınla asla merhaba etmem. Abi beni beni arıyor, arattırıyor avukatına, uzlaşalım, bütün davalardan vazgeçeceğim, çocuğu teslim etsin diyor.
Tamam.
Sonra e, diyor ki beni tehdit ediyorlar, davalardan vazgeç diye iftira ediyor. Böyle bir kadınla ben konuşamam. Ben
Ya arkadaş işte
Bir şey söyleyeceğim.
zaten avukatıyla
uzlaşmak için eline geleni yapmış.
Burada söz alalım kendisinden.
muhatap oluyor.
Bütün davalardan vazgeçip ondan sonra da çocuğun velayetini alsın. Ondan sonra sana çocuğu olaysız bir şekilde göstersin. Bunun sözünü alalım. Sen de getir çocuğu, kavuşsunlar. O, sen de çocuğunu istediğin zaman gör. Biz bunu burada becerebiliriz ya. Birlikte yapabiliriz bunu Turgay. Gayet de seksen milyonun önünde herkes birbirine şeref sözü verir yapacağına dair.
A-
Kim yapmıyorsa da, kim uymuyorsa da o protokole biz, biz, o, biz buradayız.
abla, abla hangi abla hangi şeref, hangi onur, hangi
Hastalıklı bir süreç var.
Takılmışsın, kalmışsın. Hakikaten takılmışsın, kalmışsın.
Burada hastalıklı, takıntılı bir süreçtesin sen. Baba olarak artık anneyi kötülemeden çocuğunun geleceğini hazırlaman lazım. Ama sen takılmışsın. Ya öyle bir şey olamaz.
Ee, sen bir salim kafayla düşün. Sen daha vicdanlı bir adam görmüştüm ben karşımda. Arada ne olduysa e, acaba yayın arasında ben gayet de olumlu sinyaller almıştım senden. Geçmişti, geçmiştir adı üstünde, geride kalır bırakılması gerekir. Burada karşılıklı daha iyi insan olmaya e, birbirinize söz verip o çocuk için, o çocuğun geleceği için e, uzlaşabilirsiniz. Biz de kim o uzlaşmaya uymuyorsa onun takipçisi oluruz. Yani bu kadar basit. Şimdi Ahmet Demircan meselesi var. Biliyorsunuz imam nikahlı eşi çocuğunu da alıp kaçmış, e, iddiası bu en azından. Ama nedir Ahmet e, Bey'in hikayesi? Bir ona bakacağız, onu dinleyeceğiz. Olay nerede başlıyor, nerede bitiyor bir bakalım.
İlk eşi tarafından terk edilen ve dokuz yıldır boşanamayan Ahmet Demircan, ikinci eşinin kaçırdığı oğluna kavuşmak istiyor.
Eşim e, paramı ve çocuğumu alarak evi terk etti.
Eşi neden kaçtı?
İlhami denen şahıs çıkmadan önce biz mutluyduk, huzurluyduk.
Geri dönsünler istiyor.
Çocuğumu ve evimize geri dön. Lütfen sana yalvarıyorum. Seni seviyorum.
Ahmet, eşine ve kızına kavuşabilecek mi? Az sonra.
Şimdi hem eşini hem üç yaşındaki kızını anladığım kadarıyla geri istiyor ama diğer, yani ilk eşinden ben başlayacağım. Ahmet Bey'in hikayesinin en başından başlayacağım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, önce iki bin iki yılında Nadide diye biriyle evleniyorsunuz değil mi?
Evet. A- aynen.
Hı.
Ev, e, görücü usulüyle evlendik ve e, dört yıl bir birlikteliğimiz oldu.
Hı.
Yani tam olarak gerisi hep açık abla. Yani ayrılıyorduk, çekiyordu, gidiyordu. Sıkıntılar vardı. Biraz da rahatsızlığı vardı.
Hı.
O yüzden e, şey yapamadık. Ayrılma kararı aldık iki bin yedide.
Hı hı. Hı.
Oradan sonra mahkemeye gittik, dava açtık. Mahkemede sürecimiz devam ediyor. Ama bir türlü boşanamadık.
Niye?
İşte anlaşma yoluna gidemedik.
Hı. Karşılıklı anlaşamadınız.
Evet, anlaşamadık. Ben yani <clears throat> devlet kanalıyla ne gerekiyorsa yapayım dedim.
Hı.
Boynum kıldan ince.
Hı.
Nafaka mı neyse her türlü.
O mu istemedi boşanmayı?
Evet.
Niye?
Bilmiyorum abla.
Peki bu sırada boşanma süreci devam ederken sonra başka biri mi girdi hayatınıza?
Evet. Şimdi şöyle diyeyim.
Nasıl oldu?
Ben kendisine izah ettim.
Hı.
Dedim böyle böyle hayatımda biri var.
İki medeni insan gibi ayrılalım dedim. Yani aldatma falan yok.
Hı.
Dobra dobra söyledim ben.
Hı.
O da dedi böyle böyle ben e, seni tekrar kazanmak istiyorum.
Hayatımda biri var dedikten sonra mı dedi bunu?
Evet.
Ha, yani hayatımda biri var dedikten sonra boşanmaktan vazgeçti.
Vazgeçti.
Ha.
Oradan sonra e, ben de mahkemeye git çıktık sekiz kere. Hatta Tokat Adliye Sulh e, Aile Mahkemesi'ne. Hani gittik geldik, o geliyor ben e, gidiyorum gelmiyor işte öyle derken. Yani bununla tanıştık. Abla ben şimdi şöyle diyeyim. Ciddi bir yola çıktımsa bir bayanın alnını öptümse o bitmiştir. Ben ciddi yola giderim.
Hı.
Yani aldatma falan öyle bir şey yok.
Hı.
Hatta bağlanabilir de kendisi canlı yayına.
Hı.
Yani çocuğum da bağlanabilir. Oradan sonra bu kişiyle Kader Çevik isminde bir bayanla tanıştık.
Kaç yılında?
Ee, iki bin on sekizde.
Ha.
Yani daha önceden e, iki bin on yedide bir konuşma sürecimiz vardı.
Sosyal medyadan tanışıyorsunuz.
Evet, evet abla.
Ha.
Karadeniz bölge işte gruplardan. Konuştuk, tanıştık ve ciddi yola çıktık.
Hı hı.
Gittim Tokat, e, Tokat'tan Trabzon Akçabat'a. Orada gittim. Sevdim be abla. Hala da seviyorum. Yani gizli saklım yok. Seviyorum ama bu bana yanlış yaptı abla ya.
Ne yaptı?
Terk etti.
Aa.
Ama şimdi şöyle diyeyim ben. İlhami isminde bir şahıs bana Messenger'dan mesaj attı. Yani birlikte olduğu kişi.
Aa. Ay adını söyleyince bile fenalaştı. Eyvah eyvah.
Peşinden beri krizdeyim abla ya. Gece gündüz
Aa. Hay Allah.
İnan, inan ben bunları hak edecek bir şey yapmadım yani. Etsem burada canlı yayında çıksın ettim derim.
Çok sevmekten başka bir şey yapmadım. Ah ah ah. Bu e, Kader Hanım daha evvel evlenmiş mi?
Evet.
Ha, evlenmiş, boşanmış.
İki çocuğu var ayrıldı kişiden.
Ha. Ha.
Şimdi şöyle diyeyim abla, önceki hayatı ben ırgalamıyorum. Saygı duyarım. Yani başkasından duyduğuma göre
Hı.
Aldatma söz konusu olduğundan işinden ayrılmışlar.
Gene Kader mi aldatmış?
Evet.
Kimden duydun?
Yani yakın bir halasından duydum Hava diye veya da köylülerinden falan duydum yani.
Bir insan halası yeğeniyle ilgili bu aldattı kocasını o yüzden boşandı der mi ya?
Ya şimdi şöyle diyeyim abla. Bazı noktalarda karalama kampanyasına geçtiler halasını. O yüzden bilmiyordu neyin ne olduğunu.
Halasını mı karalama kampanyasına geç?
Evet.
Halasını niye karalama kampanyasına?
Şimdi halasını annesi dedi bu e, Hava Hanım'dan uzak tut dedi bana ilkin.
Kimi?
E, Kader Hanım'ı yani eşimi.
Ha.
Uzak tut dedi. O dedi pek tek tekin biri değil dedi bana.
Şimdi Kader'in annesi size diyor ki Kader'i halasından uzak tut, o pek tekin biri değil.
Evet. Evet. Uzak tut. Pek tekin biri değil diyor.
E.
Oradan sonra ben de e, halasını e, yani açık ve net söylüyorum bu ekranda. Deneme sürecine geçiyorum. Kadıncağızın hiçbir suçu yok.
Hmm.
Anam bacım olsun yani hakkını